Wingardium Leviosa. <laughs> Böyle küçük bir şakayla videoya başlayalım istedim. Kitaplar candır, bu videoyu izleyenlerin bilgisi tamdır. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere tahmin etmiş olabileceğiniz üzere kitaplarımıza, Harry Potter kitaplarımıza devam ediyoruz. Evet, bu arada Asa için Ayşe ablama, saat için de Merve ablama çok teşekkür ederim. En beğendiğim hediyelerim arasında oldu bu ikisi. Onlarla çok iyi günler geçireceğimi düşünüyorum. Evet, şimdi ilk kitabımıza geçelim. Birinci kitabımızın adı Harry Potter ve Ateş Kadehi. Arkasındaki yazıyı okuyorum. Okul yılı boyunca üç görev yerine getirilecek ve bunlar şampiyonların farklı farklı niteliklerini sınayacak. Sihir güçlerini, cesaretlerini, sonuca varma yetilerini ve elbette tehlikeyle başa çıkma yeteneklerini. Evet, bu kitabımızda bir turnuva var. Okulda katıldığımız satranç, resim, kitap turnuvaları gibi. Ama tek farkı burada tehlike, tehlikeli görevler olması ve bunun büyü okulları arasında olması. Evet, bu kitapta Ateş Kadehi adlı bir kadehimiz var. Buraya okul şampiyonları, okuldaki yarışmacılar belli bir yaşta olmaları gerekiyor. Atlarını atıyorlar ve bir kaza sonucu buradan Hogwarts'tan iki tane şampiyon çıkıyor. İçlerinden birisi de Harry. Kaza sonucu adı kadehe girmiş olan Harry bakalım bu turnuvayı kazanabilecek mi? Kim onun adını turnuvaya koymuş? Ve ödül ne? Bunu okuyup öğreneceksiniz. Şimdi ikinci kitabımıza geçiyorum. İkinci kitabımızın adı Harry Potter ve Zümrüdü Anka Yoldaşlığı. Arkasındaki yazıyı okuyorum. Kanıtlar bazen zihnin en rahat ve etkiye açık durumdayken, örneğin uyurken, Karanlık Lord'un düşüncelerini ve duygularını paylaştığını işaret ediyor. Müdür bunun devam etmesini uygun bulmuyor. Benim sana zihnini Karanlık Lord'a karşı nasıl kapatacağını öğretmemi istiyor. Evet, bu kitapta Harry'nin başına bazı şeyler geliyor ve olur olmadık rüyalar görüyor. Çoğu aynı ama kısalıktan uzunluğa doğru gidiyor ve en sonunda rüyası tamamlanıyor.
Bu rüyasında çok garip bir olay ve ailesiyle ilgili hayatta kalmış kişilerden birinin tehlikede olduğunu öğreniyor. Bakalım Harry onun canını ve sevdiklerinin canını koruyabilecek mi? Bu rüyalardan kurtulabilecek mi? Ve ona yardım eden kişi kim olacak? Bunu okuyup öğrenmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videom arkadaşlar bu arada bu kitap benim biraz endişelendirmişti açıkçası. Çünkü tam dokuz yüz yetmiş beş sayfalık bir kitap. Ama okuyunca gördüm ki üç günde bu kitabı bitiriyorum. Arkadaşlar, kitaplar gözünüzü korkutmasın, endişelendirmesin. Burayı bir mesaj olarak alabilirsiniz. Aslında kitapların sayfaları değil, içeriği önemlidir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Başka bir pazar, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Ditapın Kitaplığı kanalını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.